Bir şehrin gerçek yüzüdür arka sokaklar. Arka sokaklarda hep onlar vardır. İyilerin dostu, kötülerin amansız takipçisidir onlar. Kahramanlarımız kanun adına, namus adına, huzurlu yaşam adına ter döken, bazen de canını veren binlerce insandan birkaçıdır. Elbet onların da bir hayatı vardı. Aşkları, geçmişte kalan hüsranları, geçim sıkıntıları, hüzünleri, mutlulukları. Onlar da anaydı, babaydı, eşti, evlattı, sevgililerdi. Arka Sokaklar, bir şehrin ve hepimizin hikayesi. Arka Sokaklar.
Arka Sokaklar çok yakında Kanal D'de başlıyor.